Milli mücadelede İnebolu'dan Kastamonu'ya cephane taşırken donarak şehit olan Şerife Bacı'nın anısına bu yıl ikincisi düzenlenecek Şerife Bacı İstiklal Yol Koşusu 6 Haziran Pazar günü gerçekleştirilecek. İnebolu Belediyesi'nin öncülüğünde İnebolu Gençlik ve Spor Kulübü ile Balkan Ülkeleri Dostluk Derneği işbirliğinde yapılacak ikinci Şerife Bacı İstiklal Yol Koşusu 10 kilometre normal koşuyla 2 kilometre halk koşusu etaplarından oluşacak. Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde düzenlenecek koşu için İnebolu Belediyesi tanıtım videosu hazırladı. Geçen yılki yarışmadan ve İnebolu'dan görüntülere yer verilen 4 dakikalık videoda Belediye Başkanı Mustafa Huner Özay, İnebolu Gençlik ve Spor Kulübü Başkanı Ahmet Çeçen ve Balkan Ülkeleri Dostluk Derneği Genel Sekreteri Haluk Kaya'nın yarışma ile ilgili mesajları paylaşıldı.
Ülkeleri Dostluk Derneği ile İnebolu Gençlik ve Spor Kulübü olarak başlattığımız, İnebolu Belediye Başkanımız tarafından da desteklenen ve sahip çıkılan ikinci Şerife Bacı İstiklal Yolu Koşumuz 6 Haziran 2021 tarihinde İnebolu'muzda yapılacaktır. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde başlatılan Kurtuluş Savaşı'nda İnebolu'ya çıkartılan silah ve cephanelerin Kastamonu üzerinden Ankara'ya ulaştırılmasında yaşlı erkeklerle kadınların olağanüstü çalışmaları tarihe geçmiştir. Bizler de bu tarihi canlandırmak ve Şerife Bacı'nın anısını yaşatmak üzere Şerife Bacı İstiklal Yolu Koşusu'nu düzenliyoruz. Koşumuz iki aşamalıdır. Birinci aşaması 10 kilometre normal koşu, ikinci aşaması halk koşusu. Yani Şerife Bacı giysilerli bayanların kucağında mermi, sırtında çocuk bir şekilde yarışı tamamlayacak. Yani o anı yad etmek istiyoruz. Yarışmaya katılacak tüm sporcu arkadaşlarıma şimdiden teşekkür eder, başarılar dilerim ve 6 Haziran'da İnebolu'ya onları bekliyoruz ve onları ağırlamaktan onur duyarız.
Haluk arkadaşımın anlattığı gibi bizler de İnebolu Gençlik Spor Kulübü olarak ve İnebolu halkı olarak atletizm sporuna gönül vermiş tüm sporcularımızı İnebolu'ya bekliyoruz. İnebolu'da geçmiş tarihlerde yaşanmışlıklar var. Şerife Bacı var. Şerife Bacı'nın hazin hikayesi var. Ayrıca İnebolu halkının ve Kastamonu ve İnebolu yöresi insanlarının yaptığı kahramanlıklar var. İstiklal yolunda yaşanmışlıklar ve bu kahramanlıklar bizim mirasımızdır, atalarımızın mirasıdır. Biz bu mirasa sahip çıkıyor, onlarla saygı duyuyoruz ve onlarla gurur duyuyoruz. Rahmet ve minnetle anıyoruz.
6 Haziran 2021 Pazar günü saat 8.30'da İnebolu'da yapılacak olan 2. Şerife Bacı İstiklal Yolu Koşusu'nun tüm amatör sporcuların ve profesyonel sporcuların katılımıyla gerçekleştireceğiz. Tüm halkımız koşumuza davetlidir.